Merhaba ve hoş geldiniz. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bu videomuzda Türk Devleti tarihi üzerine konuşacağız. Ama önce kanalımızda ne tür içerikler bulabileceğinizden kısaca bahsedelim. Türk Devletleri çok uzun ve derin bir tarihe sahip. Bu yüzden her hafta sırayla Türk devletlerinin tarihini inceleyeceğiz. kırk ya da elli devleti detaylı şekilde anlatacağız ve her videomuzda bir devleti ele alacağız. Bu şekilde her hafta yeni bilgilerle karşınızda olacağız. Videolarımız on on beş dakika civarında olacak. Böylece fazla uzun olmadan bilgileri akıcı bir şekilde aktarabileceğiz. Tabii ki her videonun sonunda kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizi takip etmeye devam edin. Şimdi de videonun sonunda videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bizi takip edin ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.